Herkese merhaba. Ceres Yayınları'nın İşte Gelecek isimli programına. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız Işık Hocam?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun hocam. Malum süreç yaklaşık üç hafta bir aydır virüs sebebiyle hepimiz pandemi, salgın sürecinde evlerdeyiz. Hocam bu arada bunu söylerken şunu da söylemek istiyorum. Bayağı evde bir süreç geçiriyoruz. E, bu süreçte vakti nasıl değerlendiriyoruz, nasıl kullanıyoruz ya da nasıl kullanmalıyız? E, sizin de konuyla ilgili düşünceleriniz neler merak ediyorum.
Evet, hepimiz evdeyiz. Gerçekten hiç beklemediğimiz, planlamadığımız bir şekilde evde kaldık. Aslında çalışırken hep evde olma hayalleri kuruyorduk eminim <laughs> birçoğumuz. Bir tatil olsa da eve gitsek, bir işte işler bitse de eve gitsek, erken çıksak da eve gitsek. Şimdi herkes aslında çalışmanın, sokakta olmanın da çok ne kadar kıymetli bir şey olduğunu fark etti. Sanıyorum bu dönemin bize en büyük kazancı sahip olduğumuz zenginlikleri anlamak, fark etmek, kıymetini bilmek olarak geri dönecek. Evde olmak enteresan aslında. Ben evde olmaya nispeten alışkınım. Bundan epey önce bir dört sene hep evden çalışmıştım. Sonra birden delilendim. Yeter artık bu kadar ev deyip ofise <laughs> geçmiştim. Şimdi de ev ofis kafama göre takılıyorum biraz. Çünkü yurt dışında çalıştığım için ikisi de dengede oluyor. Ama tabii bu kadar mecburen evde oturmak kısmı çok kolay değil. Bu süreci çok enteresan geçirmek mümkün. Yani hiçbir şey yapmadan da geçirebiliriz. yirmi dört saat çalışarak da geçirebiliriz. En çok duyduğum şikayet eskisinden daha çok çalışıyoruz. İnsanlardan hep bunu duyuyorum. Ofiste çalıştığımızdan daha çok çalışıyoruz diye. Evet, çünkü her şey elimizin altında. Yolda geçen vakit yok. İstediğimiz zaman da elimizin altında bir sürü de öğrenecek yeni şey var. Herkes sürekli bir şey paylaşıyor. Var ol, sahip olduğu değerleri paylaşmaya çalışıyor. Herhalde bu süreçte en çok dikkat etmemiz gereken şey vaktimizi neyle geçirdiğimiz. Hani öğreniyoruz ama neyi öğreniyoruz? İzliyoruz, takip ediyoruz, yeni şeyler katmaya çalışıyoruz kendimize ama neye vakit harcıyoruz onu fark etmek lazım. Sanırım onun için de belki önce oturup bir kişisel planlarımıza, geleceğe ait hedeflerimize bakmakta fayda var. Çok süper bir süreç burada kendimizi geliştirmek için. Zaman gerçekten çok kıymetli. O zamanı doğru kullanmak için hani ben de dönüp baktım hakikaten bundan bir müddet sonra her şey normale döndüğünde ne yapmak istiyorum, nereye gitmek istiyorum, ne öğrenmiş olmak istiyorum. Onu değerlendirmek için bir plan program yapıldığında bu kadar özgürce önümüze akan ücretsiz kaynağı doğru kullanmak adına biraz seçici olmamızda fayda var. O da tamamen ne istediğimize bağlı.
Evet hocam. Bu süreçte her zaman önemli ama bu süreçte herhalde ben yine bir soru da sorayım istiyorum. Hocam tam olarak çalışan bağlılığı ne demek?
Güzel. <laughs> Çalışan bağlılığı deyince ço- çoğumuz aslında ilk aklımıza gelen hani çalışan bizimle uzun yıllar çalışsın gibi düşünüyoruz. Öyle algılıyoruz. Çalışan bize bağlı olsun, bir yere gitmesin. Tabii bu değil çalışan bağlılığı. Elbette ki bizimle uzun yıllar çalışsın, değer, birlikte değer yaratalım. Çok kıymetli. Ama Bizimle olduğu süreyi nasıl geçirdiği asıl çalışan bağlılığını anlatan bölüm. Yani bizimle bir ayda kalabilir, bir yılda kalabilir, on yılda kalabilir ama varlığının ne kadarı bizimle, ayaklarının ne kadarı şirketin içinde, ne kadarı şirketin dışında, zihninin ne kadarı bizimle, enerjisini, potansiyeli ne kadar bizimle paylaşıyor. Asıl bu önemli. Dolayısıyla biz çalışan bağlılığı dediğimiz zaman işini severek yapan, potansiyelinin tümünü kullanan, kendini de işi de geliştirmek için elini taşın altına koyan çalışandan bahsediyoruz. Böyle bir çalışan potansiyeli yaratmaya çalışıyoruz. Böyle bir ekip yaratmaya çalışıyoruz çalışan bağlılığı deyince. Çok kolay bir şey değil.
Hocam çok güzel açıkladınız çalışan bağlılığını.
<laughs>
Şeyi de merak ediyorum. Şimdi çalışan bağlılığı için biraz da bunu sistemsel olarak da oluşturmak gerekmiyor mu? Hani belki böyle çalışmak isteyen, kendini ve kariyerini geliştirmek isteyen insanlar da var ama zaman zaman Alp Hocam'la da konuşurken buna değinmiştik. Yani acaba ortamlar da buna uygun hazırlanıyor mu? Bu da başka bakış açısı. Ne kadar var, ne kadar yok. Çünkü sizin söylediğinizi yapmak isteyen, ben de kendi iş hayatıma dönüp baktığımda hocam, ben her zaman merkeze çalıştığım yeri koyup nasıl geliştiririm, nasıl daha iyi hale getiririm, kendimi nasıl geliştiririm diye düşünürken zaman zaman da vetolar yedim. E, senin haddin değil, senin işin değil, sen niye karışıyorsun, bu geliştirmeye niye burnunu soktun? Ama hocam ne söylediysem, özellikle çalıştığım dönemlerde sistem olarak söylediğime gelip daha iyi hale geldiğini gördük. Yani o yüzden bu, bu da pek kolay da değil aslında baktığınızda hocam.
Değil, değil. Çalışanın bağlı olması için tabii sadece çalışanın istemesi yetmiyor. Ben kitabımda da en çok bundan bahsettim. Siz en e, coşkulu, en işte sorumluluk sahibi, becerisini kullanan, çalışkan, sorumluluk alan, hesap vermeyi bilen ya da yeni fikirler üreten bir çalışanı bulsanız dahi ona doğru ortamı yaratmadığınız zaman e, zaman içinde onu da e, yok, yok oluyor. Ya yani duygusal olarak yok oluyor ya elinizden kaçıp gidiyor, başka bir yerde çalışmaya başlıyor. Dolayısıyla ortamı, ortamın buna biraz hazır olması lazım. Yani bu e, tıpkı şeye benziyor. Kitabın adına da gönderme olsun. Kaktüsler biraz daha de, e, dayanıklı ama düşünün ki gidip çok güzel çiçekler almış, açmış bir orkide satın aldınız ve getirdiniz. Aslında evinizin de en kıymetli yerine koydunuz. Sizin için en önemli yer, en güzel yer.
Evet.
Ve onu işte e, bilemediniz ki ne yapasınız, güneş alsın, su versin, bir e, su vererekler bir sürü emek verdiniz. Ama onun için doğru olanı yapmıyorsanız, fazla su veriyorsanız ya da az su veriyorsanız ya da çok fazla güneş alıyorsa çiçek maalesef ki eski performansını gösteremiyor. Çalışanlar da aynen böyle. Yani siz onlara çok şey veriyormuş gibi düşündüğünüz zamanda bile eğer doğru miktarda, doğru şekilde vermiyorsanız işe yaramıyor. Ortam çok kıymetli. Üstelik de yani günümüzün en büyük sorunlarından biri zaten bu yeteneği, doğru yeteneği bulmak ve korumak kısmı. Siz en iyi elemanı bulsanız bile onun için gerçekten yönetim olarak, iş sahibi olarak mutlaka farklı şeyler yapmanız lazım. Burada birçok bileşen var. Ben kitapta onu üç ana başlıkta özetlemiştim. Tutum, delegasyon, takdir diye. Gerçekten bu başlıklar içinde yapılacak bir sürü şey var.
Tabii bütün bunları da sarıp sarmalarken bir iletişim konusu var ki en doğru şeyi yaparken bile doğru şekilde iletişimini sağlamıyorsanız gene işe yaramıyor.
Hocam kitap demişken kitabın da bir ismi çok <laughs> oldukça farklı ve dikkat çekici. <laughs> Kaktüsler, Dikenler ve Çiçekler. Oldukça nedir bu dedirtecek, ben görsem mutlaka merak edip bir dakika ya niye böyle bir şey yazıyor deyip bakardım. Neden bu ismi koydunuz merak ettim. Bir de bir Sevda Hanım'ın bir sorusunu gördüm hocam. Kaçırmadan Sevda Solak Hanım'ın.
Tamam.
Sen demiş çalışanın ruhu demiş o iş yerinden kaçarsa onu yakalamak mümkün müdür?
Çalışanın ruhunu kaçıran da önce ona bakmak lazım. Çalışan ruhunu niye yani? Hepimiz, hepimiz bazen, şöyle söyleyeyim, ben kendimden de örnek vereyim. Çok zevkle, şevkle girip bir yerde çalışmaya başlıyorsunuz. İşi çok seviyorsunuz, konuyu çok seviyorsunuz, insanları çok seviyorsunuz. Ama o ortam size e, sadece sevmekle sizi ayakta tutma şansı yok. Birçok şeye bakabiliriz. Mesela ortam size ne yapacağınızı doğru anlatıyor mu? Gerçekten iş, işin sizden ne beklediğini biliyor musunuz? Bu konuda bir açıklık var mı? Ya da e, yaptığınız çalışmalar sonucunda ne, neyin değerlendirileceğini biliyor musunuz? Yani işi biliyorsunuz ama bu işin sonucunda e, size evet doğru yaptın, hayır yapamadın diyecek kriterler belli mi? Neyle değerlendiriyorlar sizi? O değerlendirmenin sonucunda bir takdir var mı? Ya da işinizi yap- yapabilmeniz için doğru şekilde delegasyon var mı? Bunlar çok temel şeyler. Onun yanı sıra dönüp baktığınızda ofisin temizliğinden içeriye giren havanın e, miktarına kadar bile aslında çalışanı etkileyen birçok konu var. Bütün bunlarda, e, bütün bunlar doğru yapılansa bile öte yandan da çalışanın kişiliği var. Farklı kişilikte çalışanlar var. Siz her şeyi çok doğru yapıp her şeyi çok güzel hazırlasanız bile farklı çalışanlar farklı tepkiler veriyorlar. Çünkü her birinde motivasyon, beklediği motivasyon farklı. Yani birine işte aferin sırtına bir aferin vurduğunuzda mutlu olurken ötekine mutlaka belki parmak sallamanız gerekiyor. Gerçekten çok enteresan farklı motivasyon şeylerimiz var. Beklen, nasıl diyeyim, driverlarımız var. Yani herkes başka şeyle motive oluyor. Bazen kişiler kendileri bile farkında değiller neyle motive olduklarını.
Evet. <laughs>
Ee, belki olsalar dönüp diyecekler ya beni şöyle motive et diye. O da biraz zor tabii bizim çalışma ortamımızda bunu her zaman söylemek ama dolayısıyla çalışanın ruhu niye kaçıyor? Ona bakmak lazım. Bazen her şey ofiste çok iyi oluyor ama evde bir derdi oluyor, dışarıda bir derdi oluyor. Ee, yöneticisi, iş sahibi, lideri bunu fark etmezse o da bir başka problem. Yani çalışanı sadece işteki ortamıyla, işteki varlığıyla da değerlendirmemek gerekiyor. Ona insan olarak bakmak gerekiyor. Aslında işin özünde her şey dönüyor, dolaşıyor, insan olmaya geliyor. Ki benim kitabın adı her ne kadar kaktüs diyorsa da başlangıcı insanla başlıyor. Şöyle düşünün, bence bugünler belki de bunu en çok öğrendiğimiz en iyi günler. İşin içinden insanı çıkartın, geriye hiçbir şey kalmıyor.
Evet.
Yani şu anda şu anda yaşadığımız o.
Bütün işlerin içinden insanı çıkarttık, çıkart, çıkartmak zorunda kaldık. Hani ki evden çalıştırıyoruz, bir şekilde yine varlığını sürdürmeye de çalışıyoruz ama hayat duruyor. İnsanın olmadığı yerde hayat duruyor. İnsanın insan olduğunu hatırlayarak çalışmamız gerekiyor. Buna döneriz yine. Kitabın kaktüslerinden bahsedeyim size biraz.
Evet, evet hocam.
Ben nedense bilmiyorum, kendime oldum bitti bir kaktüse benzetirim hep. Yani kendini bir şeyle, başka bir şeyle anlat dediklerinde hep bir kaktüs örneği veririm. Kaktüs enteresan bir e, bitki. Çok dayanıklı aslında. Yaşadığı ortamları düşünün.
Evet.
Rüzgara, güneşe, yağ, yani yağmur nadir görüyor <laughs> gerçi ama hani zor, zor şartlara çok e, rağmen çok da dayanıklı.
<laughs> Evet, evet hocam.
Kendi enerjisini, kendi ihtiyacını içinde su olarak biriktiren bir bitki. Dolayısıyla zor zamanlarda, kuraklıkta onunla yaşayabiliyor. E, çok yani belki de yakın gelen bir geçmişe kadar da farkında olmadığım bir güzelliği var benim. E, ummadığınız bir çiçek açıyor kaktüs. İnanılmaz çiçekleri var. Benim Instagram sayfamı takip eden arkadaşlar bilirler. E, buldukça yayınlarım güzel kaktüs çiçekleri. Doyumsuz güzellikteler. Yani hani kıyamıyorsunuz bakmaya. Böyle de bir potansiyel var içlerinde. Dolayısıyla e, bence insan dediğimiz böyle bir şey yani. Çalışanı da böyle bakmamız lazım. E, zor şartlara dayanıyor. Çok içinde potansiyel var. Onu doğru kullanırsanız o potansiyeli gösteriyor. Aynı şey iş sahibi için geçerli. İş sahibinin kendi içinden ben onlara e, şey diyorum yani motorları içinde, kendi içlerinde zaten o coşkuları, iş yapma becerileri, istekleri, başarmak istekleri e, hep var. Ama onların da dikenleri var. Nasıl dikenleri var? Onlar da her şeyi kendileri biliyorlar. <laughs> Kimseye, çalışanlara bir şey, yani hiç çalışanlara paye vermek istemiyorlar. Ben kurdum bu işi, ben bilirim diyorlar. Ee, bir yandan korkuyorlar o bildiklerini kaybedecekler, ellerinden gidecek diye. Onun için o dikenlerini bazen en yakınlarına batırıyorlar. Doğru yolu bulduklarında diyeyim, yani kendilerinden egolarını kenara bırakıp kendilerini biraz daha öğrenmeye açtıklarında, çalışanlarıyla doğru bir iletişim kurduklarında o zaman da hem kendileri acayip sonuçlar alıyor, hem işleri acayip sonuçlar alıyor. Bütün bunların karmaşasında benim için işte her şey biraz kaktüs, biraz diken, biraz çiçek. Ee, sonuçta adı, adı çiçek de kaktüs de olsa bütün, bütün kitap insan üzerine.
<laughs> Hocam merkezde hep insan var. Bunu unutmamak gerekiyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle, kesinlikle.
En çok
Az önce dediğim gibi yani insanın olmadığı yerde hiçbir şey kalmıyor.
kalmıyor.
Günümüzde şeyden çok bahsediyoruz. Hani artık robotlar geliyor, robotlar şöyle, robotlar böyle. Yani olay artık biraz daha farklı bir boyuta taşınıyor. Ama hep dönüp soruyorum ben yaptığımız toplantılarda, robotların en çok neyini konuşuyoruz? En böyle heyecanla ilgimizi çeken yanı robotların. Sizce ne? Var mı aklınızda bir şey?
Yani e, geldikleri nokta mı, gelecekleri nokta mı hocam?
Robotlarla ilgili bir şey söylendiğinde, yani hep enteresan bir şey anlatıldığında robotlarla ilgili neden bahsediyoruz?
Yani hocam İnsan gibi konuştuğunda ki ben onu gördüm şeyi, e, Sofya'yı. E, buraya Türkiye'ye geldi geçen sene ya da bir önceki seneydi, karıştırıyor olabilirim. Ben gittim hocam, oraya katılmıştım. Sofya'yı sahnede de gördüm. Gerçekten insan bir şaşırıyor. Yani bildiğiniz gibi sizin gibi mimik yapıyor. Böyle şaşırıyor, ha yapıyor, espri yapıyor. Bunları görünce robot deyince ben tabii bununla eşleştiriyorum. Çünkü Sofya'yı gördüm. Çok ilginç geldi hocam.
Aynen.
Bizim gibi konuşması.
Aynen işte tam da onu söylemeye çalışıyorum. Aslında söylediğiniz her şey duyguyu anlatan şeyler. Yani robot duygusunu ifade ettiği zaman bize ilginç geliyor.
Evet.
Yoksa hayatımızın her yerinde varlar artık zaten.
Evet. Var, <laughs> evet.
Bir sürü işimizi yapıyorlar.
Evet.
<laughs> Ama ne zaman ki <laughs> ne zaman ki bizim gibi duygularını da ifade edebildiklerini e, görüyoruz, o zaman bize ilginç geliyor.
Doğru. Mutfak robotu var hocam. <laughs>
Dolayısıyla belki her şey robotlaşabilir, her şey makinelaşabilir. Ama o insanı insan yapan özelliğimiz, duygumuz e, çok kıymetli. Onun için de e, ona önem vermek ve onun farkında olmamız gerekiyor. Çalışan olarak, lider olarak, arkadaş olarak, eş olarak, çocuk olarak, yani her zaman o duygu bizi farklılaştıran bir şey zaten.
Çok güzel söylediniz hocam. E, bu arada merhaba diyorlar e, arada.
Evet.
Hocam çok.
Yakut, Nilgün Yakut. Selam Nilgüncüm.
Evet. E, robotlar talimat alıyor ve mükemmel iş yaparlar. Bu sebeple ilginç geliyor bence demiş. Aklına gelen Ebru Hanım'ın bu olmuş demek.
Evet Ebru Hanım, haklısınız. Mükemmel iş yapıyorlar ama e, günün sonunda şu anda ne yapıyoruz? Hepimiz makinelerle konuşuyor gibiyiz ekranlarda. Yine de diyoruz ki bir araya gelelim, birbirimizi görelim, duygumuzu paylaşalım. İnsana ihtiyacımız var.
Doğru. Sevda Hanım da iyi emir alıyorlar demiş hocam.
Evet, onda haklılar. <laughs>
<laughs> E, çalışan bağlılığını nasıl sağlayabiliriz? Bu çok yine kıymetli ve önemli bir konu.
Çalışan bağlılığı neden gerekli? Ee, çok araştırma var bu konuda tabii ki. Özellikle Deloitte'un, Gallup'un falan birçok araştırması bize gösteriyor ki çalışan bağlılığının yüksek olduğu firmalarda sonuçlar farklı. Nasıl farklı? Daha yüksek müşteri memnuniyeti var mesela çalışan bağlılığının yüksek olduğu firmalarda. Ya da daha yüksek verimlilik var ki yüzde on yedi gibi bir rakam, çok da azımsanacak bir rakam değil mesela bu. Cirolar farklı, karlılıklar farklı. yüzde yirmi bir daha, yani yapılan araştırmalar ortalamada yüzde yirmi daha e, yüksek ciro, yüzde yirmi bir daha yüksek karlılık gibi birçok güzel şey gösteriyor. Bağlılığın olmadığı şirketlerde de enteresan bir aslında göze görünmeyen bir kayıp var. Şöyle düşünün, siz bir çalışanı işe alıyorsunuz, ona belli bir maaş veriyorsunuz. O maaşın karşılığında da zamanını, enerjisini satın alıyorsunuz aslında. Ama o size dönüyor, aldığı maaşın daha azına denk gelen bir enerjiyle ya da bilgiyle, beceriyle, zamanla çalışıyor. Bu çok Basit indirgemeyi seviyorum ben örnekleri. Bakkala gidip bir kilo elma aldığınızda bir kilonun parasını verip altı yüz gram elma aldığımızda elimize anında itiraz ediyoruz. Bir dakika, burada bir eksik var. Hissediyoruz değil mi? Ve müdahale ediyoruz.
Evet. Somut.
Bu kadar basit bir şey için kavga bile edenimiz vardır belki geri geldiğinde.
Evet.
Çalışanla aynı şeyi yaşıyoruz. Her ay maaşını ödüyoruz. Full maaş ödüyoruz. Karşılığında aldığımız iş gücü aslında onun sadece yüzde altmış altı maaşı hak edeceği kadar. Yani yüzde otuz dördünü yapmamış işin. Bu yüzde otuz dördü ama siz ödüyorsunuz. Dolayısıyla çöpe atıyorsunuz o parayı ama sesiniz çıkmıyor. Şimdi bu çok büyük bir rakam aslında. Yani bir çalışanın maaşının her ay yüzde otuz dördünün çöpe gittiğini düşünürseniz, bağımsız, bağımsız çalışandan bahsediyorum.
Evet.
Biz onlara hatta mutsuz bağımsız diyoruz o gruba biz Türkçe'de. O mutsuz bağımsızlara ödediğiniz paranın yüzde otuz dördü çöpe gidiyor. Bunu her ay çöpe attığınızı bir çarpın bölün, bir yılda ne kadar çok para kaybediyorsunuz. Bu, bu nasıl hesaplanan bir şey? Bir kere verim eksikliği var, yeterince iş gücü, iş çıkmıyor oradan. Çalışanlarda mutsuzluk var, diğerlerini mutsuz ediyor. Mutsuz ortamlarda insanlar çok hasta oluyorlar. O hastalıkların bir kısmı bazen günahları boyunlarına yalandan olabiliyor. Bir kısmı gerçekten ortamın enerjisi insanları ruhsal olarak hasta ettiği için hasta oluyor insanlar. Çok yüksek çalışan devri oluyor. Sürekli yeni insan, sürekli yeni insan. O insanın eğitilmesi, yeniden işi öğrenmesi, aradaki iş kaybı. Bir de üstüne üstlük bu kadar sirkülasyonun yüksek olduğu yerlerde geride kalan çalışanlar da şaşkınlık içinde oluyor. Çünkü ne oluyor? Ben niye kaçırıyorum da ben gitmedim? Neden başka bir iş bakmıyorum diye zaman içinde onlar da erozyona uğramaya başlıyor. Ya da e, o çok e, sürekli bağımsızların yarattığı ortamdan dolayı çok iyi çalışan, gönülden bağlılar da zaman içinde bir dakika ya, buranın tek akıllısı ben miyim, tek delisi ben miyim artık nasıl derseniz. <laughs> Hani niye her işi ben yapıyorum düşüncesiyle onlar da yavaş yavaş aslında enerjilerini kaybetmeye başlıyorlar. Bazen bu ortam artık bana uygun değil deyip hatta tümüyle de kaybolup gidebiliyorlar başka şirketlere. Dolayısıyla bağlılık aslında işin e, sonuçlarını değiştiriyor. Şöyle düşünün ki bir iş yerinde işte diyelim ki elli kişi çalışıyorsunuz. Bunun ellisinin de aynı enerji, aynı coşkuyla, aynı sorumluluk duygusuyla ya da birbirine karşı hesap verebilirlik duygusuyla çalıştığını düşünün. Ya da bunun işte dörtte üçünün böyle çalıştığını düşünün. Sonucun aynı olması mümkün mü?
Değil tabii ki hocam.
İmkansız. Ben görüştüğüm bir firmada iş sahibi bana şey demişti. Ya biz yüzde yirmi ile bu sonucu alıyorsak biz de yüz, bir de yüzde yüzümüz doğru çalışsa şirket ne olur acaba diye. Hani bir an böyle <laughs> şoka girdiğini hatırlıyorum. Evet, bağlılık aslında İşi istediğimiz yere götürebilmek için. Bu şeye benziyor. Biz bunu anlatırken bir tekne e, örneği veriyoruz. Teknenizde diyelim ki şirketlerde üç tarz çalışan var aslında. Bir gerçekten gönülden bağlı olanlar. Onlar işin yüzde seksenini yapıyorlar. Yüzde yirmilik bir dilim. Ki dünyada bunun ortalaması yüzde on beş.
Hmm.
İki, ikinci de dilim yine biz bağımsız diyoruz onlara. Çünkü onlar aslında üstlerine düşen görevi yapıyorlar. Ama e, bir ayakları hep dışarıda, C V'leri hep e, aktif. Hani bir sabah gelip onu üzgünüm gidiyorum derken bulabilirsiniz. Onlar manzaranın tadını çıkartanlar teknede. Yani üstlerine düşeni yapıyorlar ve e, havanın güzelliğinin e, farkına vararak yaşıyorlar biraz. Bir grupta mutsuz bağımsız dediğimiz var. Onlar hakikaten e, tek şeydeki sandıktaki çürük elma gibiler. Kendi mutsuzluklarını da çevreye yayarak devam eden insanlar. Onlar da sizi çapalayanlar, aslında bir şekilde e, sabotajcılar. Dolayısıyla yani düşünün ki dünyada yüzde on beş, dünya, Türkiye'de şu anda yüzde on yedi. Bence çok yüksek geliyor kulağa ama gönülden bağlı çalışanın olduğu yerde e, işinizi böyle hedeflediğiniz noktaya nasıl götüreceksiniz? Sizi hedefe taşıyan kişi sayısı çok minimal. Dolayısıyla bağlılık o yüzden e, iş sahipleri için bence çok kritik bir nokta. E, artık günümüzde bunu düşünmeyen, konuşmayan da firma kalmadı bence. Mutlaka ve mutlaka bu konuda bir şeyler yapılması gerekiyor.
Bu konuşmanın üstüne hocam çok güzel bir soru da geldi. Ebru Demir Hanım demiş ki, Işık Hanım merhaba, sizin tanık olduğunuz en iyi çalışan bağlılığı örneği nedir? Veya siz ekiplerinizle nasıl bir yöntem izlemiştiniz demiş. Çalışan bağlılığı ile.
Çalışan bağlılığı örne örneği derken herhalde ne yapmak lazım anlamında soruyor diye düşünüyorum. Yani ne yaparsak bağlı olurlar diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Çalışan bağlılığı yaratmak için bütün firmalar, özellikle büyük firmalar çok çalışıyorlar ve bu konuda anketler yapıyorlar, takip ediyorlar. Her yıl bir daha bir daha anket yapıyorlar. Ben ilk önce şunu tavsiye ediyorum. O anketlerin sonucunda çıkan şeyleri yerine getiremeyecekseniz anket yapmayı durdurun. <laughs> Çünkü inanılmaz bir beklenti yaratıyor çalışanda bu ve bunu gerçekleştiremediğiniz zaman da daha büyük bir çöküş oluyor. Bu anketlerde genellikle ortaya çıkan şöyle bir şey oluyor. Biraz daha e, hani her boyuttan bakılıyor ama gerçekleştirilebilen değişimler daha fiziksel, daha e, teknik konularda değişimler yaratılıyor. Ama e, kişiler arası problemler, sürtüşmeler ya da işte anlaşmazlıklar, iletişim eksiklikleri biraz daha geride kalıyor.